Bu dersimizde 17. föyümüzün sonundaki eksik kalan testleri çözeceğiz arkadaşlar. Hatırlayın, föyümüzü iki parçaya bölmüştük. İlk iki test tamam. Şimdi yeni nesil 3 tane testimizi bitiriyoruz. Bu şekilde çemberleri kapatıyoruz. Birinci sorumuz güzel bir TYT tarzı soru olmuş. Bakın arkadaşlar, 3 metrelik bir tane neyimiz var? Bariyerimiz var. Bu 3 metre. Burada bir de ledimiz var. Şurada da 2 metre uzunluğunda bir ledimiz var. Kenarları da 0.5, 0.5 olacak şekilde yerleştirilmiş. Bunu nereden anladık? Bariyerin orta noktası ile lambanın orta noktası aynıdır. Yani bu kenardaki 1 metreyi iki eş parçaya bölebiliriz. Şekil 1'i şekil 2'ye getirdiğimiz zaman burada bakın arkadaşlar 90 derecelik bir çember daire oluşacak. Çeyrek bir daire oluşacak. Burada lambanın süpürdüğü alan ne kadardır demiş. Burada biz tersten gidelim, şu şekilde yapalım. Dikey konuma geldiği zaman bakın burası 0.5 artı 2 toplarsanız 2,5. Şuradaki parçayı boş olarak düşüneceğiz. Burada 0.5'lik kısımda led yok. Yani şu parçanın alanını bulmak istiyorsak 1 bölü 4'ü bir kere yazıyoruz. Sonra pi çarpı büyük çemberin yani 5 bölü 2'lik kısmın karesi eksi şuradaki 0.5'lik led'i olmayan parça yani pi çarpı 0.5'in karesi diyoruz. Buraları düzeltelim. 25 pi bölü 4 eksi pi bölü 4. Burası 24 pi bölü 4'ten 6 pi gelir. Dışarıdaki 1 bölü 4 de çeyrek olduğu için 90 derece döndüğü için ekliyoruz. Sadeleştirince süpürdüğümüz alanı 3 pi bölü 2 buluyoruz. BC AB'nin 2 katı. BC'ye 2x dersek AB'ye x diyoruz. Yani küçük çemberin büyük çembere oranı 2x bölü 3x olacak şekilde R'lerin çapın ya da yarıçapın birbirine oranı diyebiliriz. Buradaki benzerlik oranımız 2'ye 3. Olay alan olduğu zaman bunun karesini alıyoruz demiştik. 4 bölü 9. Yani beyaz olan dairenin alanı 4A ise tamamı 9A. Buradaki kısım da 9A eksi 4A'dan sarı bölge 5A'dır. Taralı alan 50'ymiş. 5A eşittir 50 ise A'mız buradan 10'dur. Yani küçük dairenin alanı da 40'tır. Burada şu mavi renkliyi silelim. Bunu siyah olarak düzeltirsek soruda başka hiçbir sıkıntı kalmaz. Yarıçapları eşit olan 4 tane çember görüyoruz şekil 1'de. Sağ tarafta da bu C, B, A, D'yi birleştirip bir tane siyah bir çember oluşturmuş. Siyah renkli çemberin yarıçapı 4'müş.
Öncelikle şuralara RR yazalım. RR. Burası da RR. Hepsi birbirine eşit. Bu da arkadaşlar çapımız, yarı çapımız 4 ise siyah çembere kastediyoruz. 4, 4 daha 8. Şuradaki taramış olduğum üçgen 2R, 2R ve 8. Burası 90 ise bu 45, 45, 90 üçgenidir. Neydi kuralımız? 2R, 2R ise burası 2R'nin kök 2 katı. Sadeleştirelim. 4 eşittir kök 2R. Kök 2'ye bölelim. 4 bölü kök 2. Onu da eşleniyle çarparsanız R'miz 2 kök 2. R dediğimiz şu küçük çemberlerin bir tanesinin yarıçapı. Şekil 2'deki boyalı bölgenin alanını soruyor. Biz boyalı bölgeyi değil de arkadaşlar şu taradığımız alanı bulsak, şurayı bulsak burası nedir? 4 kök 2'ye 4 kök 2'lik şöyle bir karedir. Burası 4 kök 2. Karenin alanı 4 kök 2'nin karesinden ne yapacak? 32 yapacak. Peki karenin alanından nereyi çıkaracağız? Kırmızıyla göstermiş olduğum şu çeyrek çember, bu çeyrek, şu çeyrek ve buradaki çeyrek. Yani 4 tane çeyrek çember. Bu da ne yapıyor? Tam bir çember yapıyor. Bir tanesinin alanını şuradan bulsak yeter. Bunun da bir yarıçapı neydi? 2 kök 2 idi. O zaman pi çarpı r kareden burası da 8 pi gelir. Yani 32'den 8 pi'yi çıkarırsak aradığımız turuncu bölgenin alanını buluruz. Yine bir alan sorumuz, boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Bu şekilleri arkadaşlar alıp katlayacağız. Birini bir yere yerleştireceğiz. Yoksa biz bunları dediğim gibi bir integralden falan yapamayız. Mesela şuradan bir tane köşegen çizeyim. Buraya ne diyelim? Şurayı da böyle ikiye böleyim. Burası A, A olsun. Birbirine eşit simetriktir. Dolayısıyla burası da A olacak şekilde. Şu ikisi birbirine eşit. Bunlar da şurası da A, A olacak şekilde bölebiliriz. Şu bölgeyi hiç bilmiyorum. Buraya da B diyeyim. Benim aradığım 2A artı B'lik kırmızı bölgenin alanı nedir? Oraları toplayamayız ama şu şekilde ortadan köşegeni çizdiğimiz zaman bakın A, A ve B, yani 2A artı B'yi yine bize şu ABC üçgeni veriyor. Bu ABC üçgeninin bir kenarı 8, diğer kenarı 8. O zaman bu dik üçgenin alanı 8 çarpı 8 bölü 2'den nedir? 32'dir. Aradığım kısımda 32'dir. Burada çemberin çevresini, çemberin dairenin alanını falan vermiş. Oraları biliyoruz. Bizim elimizde büyük R yarıçaplı bir tane dairemiz var. Yarım dairemiz var. Tam olarak bir kez çevrelen bir ip açılarak 4 eş parçaya ayrılıyor ve aşağıdaki şekil oluşuyor. Neydi çevremiz? 2pi çarpı R. Yarım olduğu için 2'ye bölüyorum pi r. Burası pi r. Sonra çevremizde 2 tane r daha var. Pi r artı 2r. Bu arkadaşlar şuradaki aynı mantıktan yine yapalım. Burası da pi r artı 2r. Bundan 4 tane çıkacağını söylüyor. Yani şu eşitleri buraya yazalım.
Pi r artı 2r. Bunu r parantezine alırsak r çarpı pi artı 2 eşittir 4. Burada da r parantezini alalım. R parantezinde pi artı 2. Sadeleştirirsek r eşittir 4r. Yani yarıçapları oranı 1'e 4'tür. Burada alanları oranı sorulmuş. Burada 1'e 4'lük bir arkadaşlar K varsa alanları oranı dediği zaman neydi bunu? 4 bölü 1'in karesini alıyorduk. Yani alanları oranı 16'dır. Yukarıda aslında bütün kuralı bahsetmiş. Yani burası 90 derece olup şu çapı gören bir açımız varsa bu A ile B'nin toplamı şuradaki 6, 8, 10 üçgeninin alanına eşittir demiş. Bunu bizim bilmediğimizi farz etmiş. TYT'de olduğu gibi açıklamalı bir şekilde bizi yönlendirmiş. Biliyorsanız burayı çok hızlı bir şekilde okuyup geçebilirsiniz. Cevabımız burada nedir? 24. Yine burada A eşittir pi r kareyi vermiş. Buraları da geçtik. Boyalı bölgenin alanının C merkezli dairenin alanına oranını sormuş bize. Buraya öncelikle R dersem, şurası da R olursa o zaman buralar 2R 2R. Yani küçük olan R, büyük olanın yarıçapı 2R'dir. Yani bunun alanı pi r kare yapıyorsa büyük olan dairemizin alanı da pi çarpı 2R'nin karesi. Yani 4 pi r kare. Bu 4 pi r kare tamamıdır ama bunun yarısı şurası ne olacak? 2 pi r kare. Yani şu turuncular ile beyazın toplamı 2 pi r kare yapacak. 2 pi r kareden beyaz olanı çıkarırsak pi r kareyi bizim turuncu bölgemiz pi r karedir. Boyalı bölgenin alanının C merkezli dairenin alanına, yani pi r karenin az önce bulmuş olduğumuz C merkezli büyük dairenin alanına oranı sadeleştirirsek 1'e 4'tür. Bir kenarı 12 birimi olan bir tane yarıçapımız karemiz var. Buraları R, R alırsak buralar 12 eksi R. 12'ye tamamlarsak bunlar R. 12'ye tamamlarsak 12 eksi R olacak şekilde şöyle bir şeklimiz var. Oradaki çeyrek dairelerin kesilip atıldığı söyleniyor. Kalan şeklin çevresi nedir? Burada bir tane çeyrek çemberimiz var. Ona eş olan burada bir tane daha çeyrek çemberimiz var. O zaman bunu yarım çember gibi düşünebiliriz. Yarıçapımız da R olsun. Aynı şekilde bu AA diye gösterdim. İki tane çeyrek ve yarıçapı farklı olan bir çemberimiz var. Bunun da arkadaşlar yarıçapı 12 eksi R olan bir tane yarım çemberimiz şeklinde düşünebiliriz. Bunların çevreleri nasıl bulunur? Tamamının çevresi değil de şu eğrisel olan kısmı bulmaya çalışıyoruz. Normalde 2 pi r'dir. Yarım olduğu için arkadaşlar bunu 2'ye bölüyorum. Pi çarpı r. Daha doğrusu yarıçapımız 12 eksi r olduğu için bunu r değil de 12 eksi r yapalım. Şunu da 12 eksi r yapalım. Bunda da yine şu eğrisel olan kısmın çevresi 2 pi r, yarım olduğu için pi r'dir. Normal bu küçük r. Yani bizim aradığımız pi r artı pi çarpı 12 eksi r nedir? Bunların hepsinin şunların toplamıdır.
Pi r artı 12 pi eksi pi r diye dağıtırsak pi r'ler gider. Aradığım şeklin çevresi 12 pi gelir. Burada bir tane kilit taşından bahsetmiş. Şöyle bir tane daire var. Bir tane de onun dışında daire var. Aslında bu bize bir halkayı bahsetmeye çalışıyor. Halkadan bahsediyor. Halkanın da tamamı değil. Bunun 20 derecelik bir parçası, bir kısmını alıp şurada bir alan oluştuğunu söylüyor. İç yarıçapı 18, dış yarıçapında 24 olduğunu söylemiş. Şurası 18, tamamı da 24. Bu şekilde olduğunda tam bir daireden bahsedemiyoruz. Bakın yarım olduğu için 1 bölü 2'yi başa yazıyorum. Sonrasında pi çarpı 24'ün karesi eksi pi çarpı 18'in karesi dersem bakalım buradan ne geliyor? 576 pi eksi 324 pi bölü 2. Buradan 252 126 pi gelecektir. 2'ye böldüğümüz zaman. Şimdi bunun tamamı, şu taradığım kısmın tamamı 126 pi. Ama bakın burası 180 derece. Biz bunu sadece 20 derecesini istiyoruz. Yani 180'de 20. Bunu 1 bölü 9'unu istiyoruz. 1 bölü 9 çarpı bulmuş olduğumuz 126 pi'den buradan 14 pi'lik bir şu bölge gelecektir. Cevabımız Adana. Merkezleri bir üçgenin köşeleri olan 3 tane eş çemberimiz var. Yarı çaplarımız hepsinde 2. Boyalı bölgelerin alanları toplamını soruyor. Şimdi biz buradaki A, B ve C'yi toplarsak ne yapıyor? Bizim onun değil de onun dışında olan kısmını soruyor. A, B, C'den toplarsak 180 derecelik bir alan gelecektir. Tam daire olduğunda, her biri tam daire olduğunda 360 çarpı 3 1080 derece. 1080 dereceden şuradaki şu üçünün toplamı yani 180 dereceyi çıkarırsak geriye aslında 900 derecelik bir alanı taradığımızda alanları toplamı ne olur diyor. Normal alanımız pi çarpı 2'nin karesidir. 900 bölü 360 ile bunu çarpıyoruz. Çünkü bu 360 bölü 360 olduğunda bu şekilde. Ama biz 900 dereceyi taradığımızı söyledik. Sadeleştirelim. 90 bölü 36 çarpı pi çarpı 4. Yine sadeleştirelim. 90 pi bölü 9'dan aradığımız şu parçaların üçünün de alanları toplamı 10 pi yapar. Bir eşkenar üçgenimiz olduğu söyleniyor. İçerisine küçük bir tane daire yerleştirilmiş. BD eşittir DC. Bu şekilde olduğuna göre ikizkenarlıktan şunlar birbirine eşit olduğu için şu açılar da birbirine eşit. Şu parçalar da birbirine eşit. O merkez, bu çevrel çemberin merkezi arkadaşlar. Buradaki O'ya biz ağırlık merkezi diyebiliriz. O zaman buraya 2K dersek buraya 4K dememiz gerekecek. Dolayısıyla yarıçapı 4K ise şurası da 4K. O zaman aşağıya kaldı 2K. Yani DM ile EM KK olacak şekilde kalır. O merkezli dairenin merkezin alanı M'ymiş. Buna göre alanları arasındaki oranı soruyor.
Bakın birisinin yarıçapı burada K ise ötekisi yarıçapı 4K. Yani bunların aralarında 4'e 1'lik bir oran var. Alanları oranı dediği zaman da yine bunun karesini alıyoruz arkadaşlar. Cevabımız ne gelecek? 16 gelir. Burada D teğet olduğu için merkeze çizdiğim zaman, O merkeze çizdiğim zaman burası O merkez, şurası 90 derece. O ile M'yi E'yi birleştirsek yine 90 derece diyebiliriz. Burası da 90, karşısı 90, o zaman burası da 90. Bir dikdörtgen elde etmiş olduk. Bunlara RR dedim. Yarıçap yarıçap olduğu için. Şimdi bir benzerlik yapacağız. Buraya beta dersem 90 teta. Toplamları 180. O zaman buraya beta kaldı. O zaman alfa teta toplamı 90. Buraya da yine teta kaldı. Bakın şu yıldızla gösterdiğim iki üçgen birbirinin iç açıları birebir aynı. Demek ki benzer. Mesela beta'nın karşısında birinde R varken diğerinde 12 var. Sonra teta'nın karşısında birinde 3 varken diğerinde R var. İçler dışlar yaparsam R kare 36, R eşittir 6. Yarım dairenin alanı normalde pi r karedir. Yarım dediği için pi r kare bölü 2. Pi çarpı 6'nın karesi bölü 2'den bu dairemizin yarım dairenin alanı 18 pi'dir. Bu soruda şöyle bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu tarz bir soru gördüğünüz zaman şöyle yarıçaplarla buraları birleştiriyorsunuz. RR olacak şekilde RR. Burasını 2R. Yine benzer şekilde şu parçaya 2R diyoruz. Buradan şuraları birleştiriyoruz. 2R, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 2R'lik çevre uzunluğunu buluyoruz. Aynı zamanda şu parçalar arkadaşlar, şuradaki parçaların hepsinin toplamı daima bir tam tur. Yani 2 pi r'lik bir uzunluğu ifade edecektir. İsterseniz içine binlerce yerleştirseniz de fark etmez. Yani çevremiz burada 6 çarpı 2R artı 2 pi r yapacaktır. Dıştan saran mavi ipin uzunluğunu sormuş zaten. Bu da R'mizin 1 olduğunu da biliyoruz bu arada. 12 artı 2 pi çarpı 1'den cevabımız ne geliyor buradan? C seçeneği. Kenar uzunlukları 15 ve 10 birim olan bir dikdörtgenimiz var. Burada dikdörtgenin kenar uzunluklarını çap kabul eden, yani mesela 15'i çap kabul eden, 7,5'luk bir tane de 10'u çap kabul eden böyle 5'e 5'lik bir çemberimiz var. Bize bu bölgelerin çevreleri toplamı sorulmuş. Biz bunu şöyle yukarı doğru simetrik yapsak, şöyle birleştirsek, şu parça ile şu parça ikisi birbirine eşit parçalar. Bunlar birbirine eşit. Bunu alsam yukarıya şuraya yerleştirsem arkadaşlar, buraya koydum diyelim ki. Buradaki parçalar şunlar da eşit. Şu parçayı kesip buraya yerleştirsem, şuraları taradım. Yine aynı şekilde bunu alıp şuraya tarasam ne olur arkadaşlar? Tam bir çemberin yarıçapı 7,5 olan büyük bir çemberin çevresi yapar. Yani 2pi çarpı R'den 15pi yapar. Peki başka elimizde ne kaldı? Bizim bir de şu A ve buradaki A dediğimiz iki tane yarım çemberi birleştirmemiz gerekiyor. Birleştirdiğimiz zaman da yarıçapı 5 olan tam yarım değil bu sefer tam bir arkadaşlar çemberin çevresi, yani 2pi çarpı R'den 10pi'lik bir çevre buluruz. Bu ikisini toplarsak 10pi artı 15pi çevreleri toplamı 25pi olur. Yukarıda kuralı vermiş. Buradaki teğetlik varsa PA PB'ye eşit demiş. Bunu biliyoruz. O zaman burası x ise burası da x. O zaman burası da x. Bakın burada 12, 16 bilmem ne üçgeni oldu. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım. Bu üçü de birbirine eşit x ise 16 burası. Sonra burası 12. Muhteşem üçlüden burası 90 dersek. Şunlar çünkü üçü de birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Oradan geliyor. Peki 3, 4, 5 üçgenini 4 ile genişletirsek ne olur? 12, 16, 20. Demek ki bu 2x eşittir 20. O zaman her x'in bir tanesi 10'dur. Benim aradığım BD. Bakın BD'ye de x demiştim. X eşittir 10. Taralı bölgeleri toplamını soruyor. Ben bunu öncelikle şuradan bir birleştirmek istiyorum. Şöyle birleştireyim. Aşağıdakiler simetrik olduğu için bu aşağıdakileri kapatıyorum. Buraya taşıyorum. Buraları alıyorum arkadaşlar. Yukarı taşıyorum. Bunu da sildim burayı. Burayı alıyorum. Yukarı taşıyorum. Bunu da sildim. Buraya taşıdım. Yani aslında ben yukarıda şöyle bir tane dikdörtgenim var. O dikdörtgenin içindeki 3 tane çemberi çıkartmam isteniyor. Dikdörtgenin bakın formüller, alan formülü vermiş. Bunu geçelim. Yarıçapımız 2. 2'ye 2 olduğuna göre 4. Uzun kenarımız 4, 4, 4'ten 12 olacak. 2'ye 2 olduğu için burası da 4 olacak. Yani dikdörtgenin alanı 12 çarpı 4'ten 48. Biz buradaki 3 tane çemberi çıkaracağız. Her biri pi çarpı r kareden 4pi. 3 ile çarparsak 12 pi'lik çemberleri çıkarıyoruz. Cevabımız 48 eksi 12 pi yapacaktır. Ceyhan. Eşkenar üçgenin alanı, dairenin alanı, bunları biliyoruz. Bir kenar uzunluğu 12 olan eşkenar üçgen biçimindeki karton levha, çap uzunluğu 12 yani yarıçapı 6 olan yarım daire biçimindeki karton levha üzerine yapıştırılıyor. Sarı boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Ben şimdi şöyle bir birleştirmek istiyorum şuraya. Burası 6, burası da 6 olacak şekilde. Çünkü eşkenar üçgen yaptım. Simetrik bir şekilde parçaladım. Şu sarı bölgenin alanına da B diyeyim. Burası da B olsun. Şuradaki küçük parça da B. Bizim aradığımız A artı 2B'lik nedir? Sarı boyalı bölgenin alanıdır. Burada bir sarı bölge yok aslında ama biz eşit olacağı için varmış gibi gösterdik orada. Peki arkadaşlar, sonrasında Bu ortadan geçen bu çizgiye yukarıya da A diyelim. Yukarıdaki üçgeni A artı B gibi bölmüş. O zaman burası da simetrik bir şekilde olduğunu düşünürsek burası da A artı B olacaktır. Yani benim aradığım A artı 2B'yi bulmam için şuradaki B ve bu A artı B karalamış olduğum kısmın alanını bulursak aradığımız sonuca ulaşmış olacağız. O bölge arkadaşlar şöyle şu şekilde bir daire dilimidir. Şurası da 60 derecedir. Neden? Buralar birbirine eşit 60 60 60 olacak şekilde böldük. Oradaki içerideki şu açıya 60 derece kaldı. Yani 60 bölü 360 çarpı pi çarpı 6'nın karesini arıyoruz diyebiliriz. Sadeleştirirsek 1 bölü 6 çarpı pi çarpı 36 o da eşittir 6 pi yapacaktır ve cevabımız Edirne. İkizkenar bir yamuğumuz var. Teğetler dörtgeni oluşmuş. E ve F değme noktalarıdır. AB 24 ikizkenar dedi. CD'miz de 8 ikizkenar. Burası da 4 4 olacak şekilde. Burası teğet olduğu için bu kollar birbirine eşit. 12'ye 12. Buralarda birbirine eşittir. Bana sorulan x. Burada bir benzerlik yapmak istiyorum. Bakın şimdi şuradan bir paralel çizersem şu şekilde bir paralel çizdiğimiz zaman burası 4 4 8 x eksi 8 8 tamamı 24'tü. 24'ten 8'i çıkarıyorum. Şuraya 16 birim kalıyor. Şimdi benzerliğimizi yapalım. Taralı üçgende 4'e 16 tales yaparsak burada tabanları x eksi 8'e 16 eşittir. X eksi 8 bölü 16. 4 bölü 16'yı sadeleştirirsek, daha doğrusu direkt 16'lar gitsin. X eşittir 8 artı 4'ten 12 yapacak. Bu soruda biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biraz karışık bir soru. Dairenin yarıçapı 6'ymış. Bize burada katlamalar yapıldığı zaman mavi ile taralı olan bölgeyi bulunuz diyor. Öncelikle 6 ise burası da 6 ise 2'ye böldüğümüzde burası 3 olacaktır. Şu parçamız 6 olacaktır. Dolayısıyla burada bir 30 60 90 üçgeni olup buradaki 3 kök 3 burası da 6. Dolayısıyla şuradaki açının bir tanesi 60 derece olacaktır. Şuradaki küçük dilime de B demek istiyorum. Öncelikle ben o B'yi bulacağım. Birazdan kullanacağım arkadaşlar. O aynı B'den şurada da var. Şurada da bir simetrik bir şekilde B'miz var. Şimdi o B'yi bulmak için şuradaki 60 derecelik daire dilimini göstermek istiyorum. Burası 60, burası 6, burası da 6'dır. Şurada da ne var? Bir B'miz var. B dedim parça burası.
60 bölü 360 çarpı pi çarpı r kareden düzenlersek 6 pi'lik bir alan var. Bu 6 pi'den şuradaki 6'ya 6'lık üçgeni çıkarmak istiyorum şimdi. Amacım B'yi bulmak. 6'ya 6 olduğunda formülü neydi? A kare kök 3 bölü 4 yani 9 kök 3. Peki şuradaki B dediğim şu bölgeyi bulmak istiyorum dedik. Ne yapacağım o zaman? B 6 pi eksi 9 kök 3'tür. Şimdi gelelim mavi bölgeyi nasıl bulacağız? Şu maviyle gösterdiğim kısma bakın arkadaşlar. Şimdi burası şöyle tarayalım. 60 dereceyi görüyoruz. Altında bir 30 var. Bir 30 daha burada var. Burası yine 60 derece. Ben şuradaki B, B ve ne diyelim buraya? C diyelim. C artı 2B'lik alan aslında şu şekilde 60 derecelik yine bir daire dilimi olmayacak mı? Bu 60 derecelik daire dilimini az önce bulmuştuk. 6pi. Burası 6pi'dir. Aynı şekilde şurada da var bunun simetriği. Burası da 6pi. Orada da bir 6pi daha var. 6pi artı 6pi eşittir 12pi. Ama biz burada mavilerin dışında şu B ile gösterdiğim 1, 2, 3, 4 tane B var. Bu 4 tane B'yi çıkarmamız gerekiyor. O zaman cevabımız 12pi eksi 4B. Bu B dediğim parça da 4 çarpı 6pi eksi 9 kök 3'tür. Burada dağılma yapalım. 12pi eksi 24pi artı, bakın buraya karıştırmayalım, 36 kök 3. 36 kök 3'ü başa yazarsak 12pi'den 24pi çıktı. Eksi 12pi gelecektir. Cevabımız E seçeneği. Boyalı bölgenin alanını bulacağız. Yukarıda bize hiçbir şey göstermemiş. Tamam, ben buradan bir tane hemen köşegen çizmek istiyorum. Köşegen mesela şurasına A dersek burası da A'dır. Öncelikle bir kenar uzunluğumuz 8'miş. Burası da 8. Buraya da B demek istiyorum. 8'e 8'lik karenin alanı 8'in karesinden 64. O zaman A ile B'nin toplamı köşegen olduğu için tam ortadan geçiyor. 32'ye 32'dir. 2A artı B de arkadaşlar tamamı da şöyle tararsam burası da bir çeyrek çemberdir. Yani 1 bölü 4'lük bir daire diyelim daha doğrusu. Pi çarpı R'nin karesinden 16 pi yapar. 2A artı B'miz budur. A artı B'miz de 32. A artı B eşittir 32. Bunlar birbirinden çıkarırsak B'ler gider. 16 pi eksi 32 eşittir. Ne kalır? A kalır. Benim aradığım bölge 2 tane A var gördüğünüz gibi. 2A yani bunu 2 ile genişletiyorum.
32 pi eksi 64 yapacaktır ve C seçeneği gelecek. S1 ile S2'nin birbirine eşit olduğu söylenmiş. Buraya da A diyelim. O zaman A artı S1 ile A artı S2 de birbirine eşittir. Yani buradaki çeyrek dairenin alanı da yani 1 bölü 4 çarpı pi r karelik alan ile şuradaki dik üçgen AOB dik üçgeni birbirine alan olarak eşit. Yani 1 bölü 2 çarpı dik kenarlarının çarpımının yarısı dedik. Buradan ne diyoruz? Bir düzenleyelim. Şuralar iki kere var. Gitti gitti. Px kare bölü 2 eşittir 6x. İçler dışlar yapalım. Px kare eşittir 12x. X'ler gitsin. Pi çarpı x eşittir 12. Her iki tarafı pi'ye bölersem x'i bulurum. X'imiz buradan 12 bölü pi'dir. Bir tane karemiz var. Bir tane de dairemiz var. Bunları üst üste yerleştiriyoruz. Karenin bir kısmı açıkta kalıyor. Karenin alanı 64 ise bir kenarı 8'dir. Burası da tam ortamız olsun, merkezimiz olsun. Burada ne yapabiliriz? Yarıçapımız R. Şurası da R. 8'i 2'ye bölüyorum. Burası da 4'tür. Şurası da yarıçap. Burası da R. Tamamı 8 olduğuna göre şu parça 8 eksi R. Yani taradığım üçgen 4, 8 eksi R, R üçgeni. Bu arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenidir. Yani R'ye 5 verdiğiniz zaman bu 3, 4, 5'i sağlayacaktır. Yani dairenin alanı pi çarpı r kare, pi çarpı 5'in karesi 5 kere 5 eşittir 25 pi'den C şıkkı. İki tane kare verilmiş. O merkezli. Karelerin kenarları birbirine eşit. Karelerin alanlarının birbirine oranı nedir? Diyelim ki yukarıdaki x'e x'lik bir kare olsun arkadaşlar. Buradaki yarıçapımız r eşittir x kök 2. Aşağı gelelim. Bu O merkezi simetrik olacak şekilde bunlar birbirine eşit olduğunu düşünüyorum. Buraya A, buraya da A dersem burası 2A. Buradan dolayısıyla Pisagor yaparsanız A kök 5 eşittir yine R. Bakın buradaki R'miz x kök 2 idi. Aşağıdaki R'miz bu R eşittir x kök 2, aynı şekilde A kök 5 eşittir R. Dolayısıyla x'in A'ya oranı buradan kök 5 bölü kök 2'dir. Yani alanları oranı sorulmuş bize. Birinin alanı x'in karesi, diğeri 2a'nın karesi. Yani aslında biz x kare bölü 4a kareyi arıyoruz. Burada x bölü a'yı bildiğimize göre karesini alırsak x kare bölü a kare 5 bölü 2'dir. Burada o zaman 5 bölü 2 var. Bu 4'ü de hemen yanına yazalım. Aradığımız cevap o zaman 5 bölü 8'dir. Çemberler de bitti arkadaşlar. 18. föyümüz katı cisimler, prizmalar deyip başlayacağız ve tüm modülümüzü, tüm TYT geometriyi bitireceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.